Krallıklar oluştu. Abi, her krallığın krallarına bari bir buff verelim de. Her krallığın kralına dahi ve uzun ömürlü veriyorum. Ustam sen dahi ve uzun ömürlüsün artık. Ve sen. Sen zaten sağlam bir çarsın. Sen zaten dahisin. Sana bir de uzun ömürlü verdik. İlk şey olarak da şunu alıyorum. Buff veremediğim için. Evet, başlayalım abi. Krallıkların adını değiştirelim. Elfler. Tıs yapacağım bunu. Bunu da ekşi adamlar. Tamam. Krallıkların adları belli. Şimdiki. Daha da kurcalamayacağım abi. 20x'e aldım. Birazcık gelişmelerini, ilerlemelerini izleyelim. Evet, şimdi. Ben deniz savaşları olmasını istediğim için karaları kapattım zaten. Tıs. Bakalım bir tıssa. Gelişiyorlar. 61. Yeni bir köy kurdular. Aynı şekilde elfler de öyle. Elfler de güzel gelişiyor. Elfler hızlı yürüyor ya. Elfler çok hızlı yürüyor. Limon adamlara bakalım. Limon adamların şehirleri çok güzelmiş bu arada. Limon adamların tipleri de çok iyi abi. Şunların tiplere baksana. Ya şuna bir baksana. Dev bu değil mi? <laughs> Adamın silahı falan var abi. Bu ekşi adamlar alacak gibi fight ha. Baksana abi. Limon adam bunlar ya. Çok dev var. Güçlü bunlar ha. Evet, devam edelim. Bir dakika. İttifak kuruldu abi. Şu süreyi yavaşlatalım. Kim kimle ittifak? Oo, limonlarla yılanlar ittifak kurmuşlar. Elflere karşı dayayacaklar galiba. <laughs> İttifak sözleşmesi kuruldu. Ne kadar çabuk ya. Oğlum siz birbirinizden haberdar mısınız ya? Çok hızlı oldu bu. Bu kadar hızlı bir şey etkileşim beklemiyordum. Elfler artık adamım sizsiniz abi. Size güveniyorum. 2v1 atabilir misiniz? Bence çok rahat atarlar ama. Gerçi daha önce hiç yılanları falan test etmedim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ama deniz savaşı olacak. Yani kapattığım için. Deniz savaşında bence elfler kazanır gibi. Ama tabii her tarafın kendine özel şeyi var. Yani yılanlar burada, burası yılanların habitatı olduğu için yılanlar burada daha iyi. Veya limon adamların adası olduğu gibi. Burası da insanlar, elfler, cüceler falan o tarz şeyler için. Ya burada barınabiliyorlar. Elfler ilerliyor. 111 kişi olmuşlar. Yiyecek depoluyorlar. Bir yandan da gerekli malzemeler ve ejderha dikmişler buraya ne hikmetse. Oraya bir benim simgemi dikseydiniz size bir kıyak geçerdim yani. Bir 500 tane koy. <laughs> Yılan adamlar sınıra yerleşmişler. Limon nereden çıktı? Yılan adamlar. Bunlar da hızlı hızlı gelişiyor. Bunların da ana binaları hoşuma gitti. Bak buraya bir şey heykel dikmişler yine. Limon adamlara bakalım. Limon adamların evleri aşırı hoşuma gitti. Ben limon adamları oynarım. Onların birkaç gen değişikliği yaparız. Şekil şükül düzenlerini ayarlarız. Çok hoş bir görüntüsü var. Limon adamlar mutlulukla yaşardı. Ama bilmedikleri tek şey ileride olacak şey. Aha, Tuz Krallığı elflere savaş açtı. Kanka sizin nasıl geçeceksiniz karşıya? Ne yapıyorsunuz lan? Ekşi adamlara bakalım. Ekşi adamlar sınırda yerleşkesi. Aha, yengeç şeyi kurmuşlar. Heykeli kurmuşlar. Abi limonlar baksana abi, şaheser yapmış adam buraya. Oo, limonlar yukarıya yapmış ama biraz ters yapmışsınız kanka. Ben oraları kapattım bilerek oralardan ilerlemeyin diye. Ortada istiyorum o fight'ı. Derken geliştiriyorlar. Küçük tekneler, gemiler, limanlar yapılmış. Elfler çok geri kaldı galiba bu konuda. Ki sayıca da üstünler. İttifakları da var. Tabii ittifakları ne zaman gelir buraya bilmiyorum ama. Aa, ittifaklıktan çıkmışlar.
Orayı kaçırmışız. Evet, evet, evet. İlk savaş başladı. Bayağı bir adam fırlattılar kıyıdan. İyi bir çıkarma yaptılar. Bakalım ne olacak. Bir çıkarma daha mı geliyor? Yok, bu boş. Yok, bu da dolu galiba. Karadan yerle bir ediyorlar şu an elfleri. Çok sağlam çıkarma yaptılar. Bayağı bir köyü yağmaladılar şu an. Yani zarara uğrattılar. Kayıp büyüktür. 300 kişiye düşmüşler zaten. Başa başlar neredeyse. Limon adamlar da bu fırsatta genişliyor abi. İşte elflerin en büyük sıkıntısı hala denize ortaya açılmamaları. Böyle devam ederse bol bol dayak yiyecekler. Oo, ne oluyor? İsyan mı çıktı? Aa, çıktığı gibi yok ettiler. Aha, dur lan, dur dur, yavaşla. Burada bir çıkarma olmuş ama biz yetişene kadar darma duman ettiler. Abi köy yanıyor, elfler izliyor. Abi limon adamlar 1000 kişi ve sınırlarına ulaştılar şu an. Şurada bir gemi var. Çıkarma yapmış, saldırıyor. Karşılık veremiyorlar. Niye veremiyorlar? Aha. Temizliyor valla. Şöyle biraz hızlandıralım. Limon adamlardan bir çıkarma bekliyorum ya. Limon adamlar elflerle ticaret halinde herhalde. Gemileri buraya uğruyor. Buraya çıkarma yapmıyorsunuzdur değil mi? Aynen. Buraya çıkarma yapmıyorlar herhalde. Aynen. Ticaret halindeler. Güzel. Elflerle ticaret halindeler. İlk savaş açıp ihanet eden şunu bir yok etseniz ama ekşi adamlar alacak gibi bu fight'ı zaten her türlü. Evet, çıkarma yaptılar. Evet abi, limon adamların şimdi baskınlığını göreceğiz. Hazır mıyız?
<laughs> Bir şey göremeden. Limon adamlarda uzakçı yok. Hepsi yakıncı anladığım kadarıyla ve ilerleyene kadar ok yağmuruna boğuluyorlar. Paramparça ettiler. Her krallık kendini güzel savunuyor. Yaklaşık bir 500 yıl geçtikten sonra ben bu aradaki duvarları belki kaldırırız. Savaş devam ediyor abi. İki tarafta kendini yenilemeye çalışıyor. Ekşi adamlar zaten şu an en sınırındalar. Belki kaynak olarak ihtiyaçları olabilir bazı malzemelere. Onun dışında zaten tüm adayı aldılar ve sınırlarına ulaştılar. Oo, bir dakika. Büyücüleri mi var bunların? Sürekli buraya yağmur falan yolluyorlar. Abi çok iyi. Kim o büyücü? Burada bir büyücü var. Abi darma duman ettiler. Limon adamlar sadece yakın fight'ta değil. Abi bilgisayarıma bir şeyler oluyor. Sadece yakın fight'ta değil. Uzaktan da büyü yaparak da savaşabileceklerini gösterdiler. Krallarını öldürmeye başardılar. Yeni kral geliyor ve yok ettiler yani. Üst köyü yok ettiler direkt. Aha bir yağmur daha geliyor. Kim yapıyor onu? Kral mı yapıyor? Abi bu kral ne bir kralmış be. Ben biliyordum abi bu kralın kral bir adam olduğunu. Abi adam büyü yapıyor ya. Dahi büyü yapmasını ne sağlıyor ki? Bu sağlıyor anladığım kadarıyla. Ne bu? Plan ilerlemesi. Ya tamam, bu zaten şu an büyü yapıyor da. Bunun nasıl olduğunu tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Şimdi büyüyü bitirecek ve buraya <laughs> güzelinden bir saldırı gerçekleşecek. Aynen öyle. Abi bu adamlar çok tehlikeli. Arada elflerin mekanı da dallar ama şampiyonlarımızdan biri limon adamlar olabilir. Özellikle kral. Kralın adını bir değiştirelim ya. Sör büyücüye falan yapalım.
Kral ekşi. Noktalı virgül oldu ama. Lan oğlum. Kral ekşi işte. Ya düşündüğüm kadar efektif bir savaş olmadığı için 200. yıla geldiğimizde ne oluyor? Kral bir şeyler yaptı. Büyülendiler. Niye? Yine mi savaş açtılar? Tekrar savaş açmışlar. Ya da onlar aç. Oo, bir dakika. Biz kaçırdık ya burayı. Ne çabuk ele geçirdiniz öyle. Siliyorlar tarihten yılanları. Evet, yılanların tarihten silinişine tanık oluyoruz şu an. Son 3 kişi kaldı. Şu liderleri. Taraf değiştirmişler. Yılanlar taraf değiştirmiş. Onları bir çıkarmaya patlarlar ki burada bir büyü geliyor şu an. Ama bu büyü öbürkülere de vurduğu için sıkıntı. Galiba bittiler. Son bir kişi var ve evet. Yılan Krallığı tamamıyla bitti. Elfler vs ekşi adamlar kaldı ama yani şu ekşi adamlar elflere yardım etmeseydi belki elfler dayak yiyebilirdi. Adam sürekli büyü spamladı orada. Şimdi elflerin iki kat malzemesi olacak diyeceğim de burada bir şey kalmamış ki. Doğal madenlerden falan artık çıktığı kadar. Ve elfler ekşi adamlara sayı olarak yetiştiler. Çünkü yılan adamları da kendilerine kattılar. İşte sayılar eşitlendiği zaman elflerin alma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ne kadar ekşi adamlar çok üstün dursa da şu an. Yıl 200 oldu. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Abi şöyle şuradan ortaya doğru, şöyle şuraya ve buraya doğru bir kara parçasına çıkış yapacağım. Ve ortasına biraz altın atalım.
Biraz adamantium atalım tam ortaya. Her yere eşit. Azıcık gümüş. Azıcık mitril. Azıcık bundan. Azıcık da taş. Evet. Orta tarafa ilk şey yapan, temaslayan alsın abi. Hiç fark etmez kimin aldığı benim için. İki taraftan da yol yaptık. Limon adamların sınırı 1000 olmasaydı, sınırlarını kaldırsaydık büyük ihtimal şu an bir 3000-4000 kişi falan olmuşlardı. Ama tabii sayı arttıkça durumlar değişebilir. O yüzden onların sınırlarını kurcalamadım ama bir dahaki savaşta yüksek ihtimal onların sınırlarını kaldıracağım. Çünkü elflerde öyle bir sınır yok. Böyle bitki gübresi atamıyoruz mu buralara? Ha, buraya şey vermedik. Şöyle vereyim. Zamanı hızlandıralım. Elfler sayıca geçmek üzereler. Ama belki yılanlar isyan edebilirler. Belli olmaz. Ufaktan bir kargaşa yayabiliriz gibi. Ki hepsini almasınlar. Bir savaş görelim. Yani tadında bir savaş gelsin. Yani ne kadar çok gemi savaşı istesem de şu an şuradan bir ordu geliyor. Evet, şurada bir savaş patlak verdi. 250. yılda büyük savaş başladı. Büyük meydan muharebesi. Elfler vs Limon Adamlar. Limon Adamlar bir 20 kişi kaybetti şu an. Limon Adamlar yanıyor. Elfler yanıcı atıyorlar. Bomba atıyorlar elfler. Silah bir şeyler. Kim lan o? Gemi mi sıkıyor? Şu an çatır çatır yakıyorlar ortalığı çünkü. Birisi fena bombalıyor orayı. Kim o ya? Şurayı deli gibi bombalıyorlar şu an. Gemiler mi bombalıyor? Aha. Karşılık verdiler. Sizin silahınız varsa bizim de büyümüz var dediler. Darmaduman ettiler. Yaktılar her yeri. Benim bilgisayarım kaldırmadı bunu. Biraz fazla zoomladığım için olabilir. Gerçi böyle yapınca daha sıkıntı <laughs> olması gerekiyor.
Ekşi adamlar büyük kayıp verdi burada. Ama orayı tamamen yakarak biraz daha ilerlemeye başladılar. Ki bulut devam ediyor. Burayı da yaktı. Ekinlerini tamamen yok etti. Limon adamlar ilerlemeye devam ediyor. Sürekli birileri geliyor. Evet, bir alev daha. Ama bu sıkıntılı bir alev. Kendi adamlarını atıyorlar. Devamında oraya yarar ama kendi adamlarına <laughs> friendly fire atıyor. Kral, ey kral, friendly fire atma. Ama sayıca iyi, yine iyi indirdiler. 200 küsür kişi daha öndeydi elfler. Şu an eşitlendi durumlar. Şimdi limon adamlar orta tarafa sahip oldu. Hala bir fight dönüyor ama. Evet, yukarıdan sömürgeleştirilmiş yılanlar atağa çıktı. Ama limon adamlar önde şu an. Evet, bayağı böyle değişik karma zırhlar olan limon adamlar görüyorum. Lan dur. Oğlum silahım vardı lan. Öldürdüler adamları. Ya biraz hızlandıralım abi zamanı. Evet, başa baş gidiyor. Limon adamlar ezecek gibi. Pek bir şey yapmadım. Sadece aralarını bozdum. Onlara ekstra özel bir malzeme veya onlara ekstra özel bir şey vermedim. Şu an kendi ellerindeki savaş gücüyle savaşıyorlar ve adamlar meteor çağırıyor. Bir anda sayıca indiler. Adamlar meteor çağırıyor. Elflerin krallığı, siz bize alev atarsanız biz size meteor atarız dedi. Evet, yıl 350'ye doğru yaklaştığında ana karadaki şeyleri yıkacağım. Ekşi adamların kralı öldü. O7 abi. Kendi bizzat iyi çalışmıştı. Bayağı büyü spamlıyordu reis. Evet, yeni kral gidip geberdi. Mal yeni kral. Başka bir kral geldi. Sayılar hep eşit gidiyor. Birazdan iki karayı birbirinden ayıran dağı da indireceğim. O zaman dağı açtıktan sonra büyük ihtimal savaşın sonlarına doğru yaklaşacağız.
Genel olarak ortada bir onlar bir onlar savaşıyor. Bir şey değişmiyor şu an çok fazla. O yüzden şuradaki karayı açıyorum abi. Adamlar bir de tekne şey yapmışlar buraya. Evet. Şuradaki ara yolu açmaya karar verdim. Bakalım şimdi ne olacak. Evet. 1, 2, şuraya çıkarlarsa 3 yönden savaşa girdiler. Abi yıktılar ya. <laughs> Evet, sınırda savaş daha sıkıntılı olur büyük ihtimal ama. Ekşi adamların kralı sürekli ölüyor. Bu ekşi adamlar için kötü bir şey. Evet, evet, evet. Elfler atağa çıktı. Oo, çok iyi saldırı. Çok iyi saldırı. Her yer yanıyor. Sanırım limon adamların sonu geldi. Orayı açmamla. Ama limon adamlar da iyi direniyor şu an. Büyü lazım. Büyü yapmanız lazım sizin de elflere karşı. Yoksa direnemeyeceksiniz. İsyanlar çıkıyor ama çıktığı gibi bitiyor. İki dev savaş arasında. Evet, sanırım buraya kadardı. Elfler sınırın kalkmasıyla beraber dümdüz etti. Daha doğrusu ekşi adamların kralının ölmesiyle kaybettiler bence. Çünkü çok sağlam büyü spamladılar. Ekşi adamların kralı da güzel bir büyü spamlıyordu ama öldü adam. Elflerin kralı hala yaşıyor mu? Kral nerede abi? Burada bir yerdeydi. Sen kral mısın? Kanka kral nerede ya? Ha, kral 250 yaşında abi. Adam hala yaşıyor. Ekşi adamlar direniyor ama neye direnecekler? 160 kişi kaldılar. 700 vs 160. Ekşi adamlara belki biraz haksızlık yapmış olabiliriz şu sınırı kaldırarak. Ama en nihayetinde de yine olay buna dönecekti. Bence. Çünkü kral öldü. Tekrardan bir saldırı ve ekşi adamlar bitti abi. Evet, oyunun başında tuttuğum için pişman olduğum elfler kazandı. Yılanlar çok çabuk ezildi. Ekşi adamların da sayıca sınırı bence onları biraz zorladığı için kaybettiler. En büyük kaybetme sebepleri tabii ki kralın ölmesiydi bence.
Yani üst seviye binaları var elflerin hep. Burası zaten talan ve burası yangın yeri. İyi denediniz elf. İyi denediniz, iyi. İyi denediniz limon adamlar. Elflere karşı iyi denediniz. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar kalıp izlediyseniz. Hepinize gerçekten teşekkür ediyorum. Falan filan işte. Siz anladınız beni. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.